Kurt Avukat Haydar Bey, kusura bakmayın beklettim. Hoş geldiniz siz de hanımefendi.
Söz konusu Kudret Fettah Bey olduğuna göre herkes beklemeyi bilmeli.
En çok da beklenmedik şeyleri. Haydar Bey, bu son işimiz. Bazılarının hoşuna gitmeyecek ama.
Şimdiye kadar kimin hoşuna gittik? <laughs> Noter hanımı da davet ettiğine göre demek ki çok önemli bir işi.
Evet. Hadi başlayalım.
Evet, evet.
Kudret'in sizden noterde istediğini öğrenince tabii ister istemez vasiyetini değiştirecek diye düşündük.
Ben de öyle düşünüyordum ama düşündüğüm gibi olmadı. Efendim, Kudret Bey jübilesini yapıyor. Ve bütün yetkilerini Can Bey'e devretti.
Yok, görmeme gerek yok.
Müstakbel damadımız resmen patron oldu yani.
Zaten öyle değil miydi?
Öyleydi de resmiyet kazanması bir parça gururumu kırmadı değil.
Önemli bir şey yoksa ben müsaadenizi rica edeyim efendim.
Haydar Bey, çok teşekkür ederim.
Hanımefendiciğim, ben Kudret Bey'den önce sizin avukatınızım. Ve hep öyle kalıcı. Saygılar efendim.
Sağ ol.
Ya buna sevinelim mi, üzülelim mi bilemedim.
Bunun arkasında başka bir şeyler var. Baban kesin bir şeyler çeviriyor.
Ne olabilir ki?
Öğreneceğiz.
Nasıl öğreneceğiz anne, neyi öğreneceğiz?
Yener'cim, senin annenden öğrenecek çok şey var.
Canım, sen bir hemşire hanıma kadar gidip de bir şeyler öğrensene. Hı? Hem artık hasta bir sevgilin var biliyorsun. Ne olur ne olmaz. Ha bir de doktora söylesene bana gelsin. Artık avukatım olduğunuza göre size güvenebilirim değil mi?
Ne demek baba?
Bırak da kendisi konuşsun. Hı?
Ya Latif Bey ağzını davalardan davalara açıyor baba.
Allah Allah.
Aynen. Kendisi aynı zamanda noterdir. Komple bir insan yani. Bir artısı var. Raconu çok iyi biliyor.
İşin içine çakısı diyorsun ya.
İşte.
Ha?
İsviçre çakısı ya.
Buyurun Kudret Bey, beni istemişsiniz.
Doktor bey, benim akli dengemin yerinde olup olmadığını söyler misiniz?
Babacığım fazla karıştırmasak bir şeyler çıkar.
Diyorsun.
Sadece birazcık kalbinizi tekledi.
Yani şunun altına imzamı çakarım diyorsunuz.
Nedir bu?
Bu vasiyetim için akli dengemin yerinde olup olmadığını gösterir rapor. Hayrına imzalar mısın?
İstersen arama. Önce sekreteri, sonra sevgilisi yaptım seni. Ama kapının önüne koymasını da bilirim.
Vay vay vay, Selin ajanın demek. Anne senden korkulur, adamın yatak odasına bile girmişsin.
<laughs> 40 yıllık kocam olsun o kadar değil mi?
Bazen beni çok korkutuyorsun.
İyi ediyorsun.
Gel, gel, gel. Ben de seni bekliyordum, gel.
Elim boş döndüm. Kusura bakmayın. Aradığımız bebekle ilgili somut bir şeye ulaşamadım.
Hiç önemli değil. Sen başladığın işi mutlaka bitirirsin.
Bu ne?
Otursana. O zarfın içinde yazılı olanları bir tek ben biliyorum. Ama öldükten sonra ilk sen bileceksin. O zarfı ben ölene kadar açmayacaksın. Başkalarının açmasına da izin vermeyeceksin. Çünkü kötü sonuçlar doğurabilir.
Zarf niye bu kadar önemli ki?
Çünkü zengin adamlar vasiyetlerini yazdıklarında çıkan fısıltılar bile gür duyulur.
Söz konusu sizin servetinizse doğru. Dikkat etmek lazım.
İçinde başka bir şey daha var.
Ne gibi?
Onu da ben öldükten sonra anlarsın.
Selin. Can burada. Kudret ona bir zarf verdi. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ama önemli bir şey olmalı. Çünkü kuyunun bulduğu avukatla hazırladı. Kuyunun bulduğu avukat mı?
Sana bir şeyler çeviriyor demiştim.